Şu çocuk bak elini kaldırıyor. Ver bakalım ona ne?
E, Hani siz kendi, kentsel dönüşüm yapacaksınız ya.
Evet.
Bizim evleri yıkıp aynısını verecek misiniz?
Tabii vereceğiz.
Bizim ev yüz kırk beş par yüz kırk beş metre, yüz elli metre, on bir parça.
Bak.
Onların aynısını verecek misiniz?
Aynısını vereceğiz. Bir de çok güzel bahçe yapacağız sana. Bahçede oyun grupları olacak. Site güvenlikli olacak. Bir de altında otopark olacak. Sokaklarda hiç araba olmayacak. İstemez misin?
İsterim.
Tamam işte olay yok. Biz zaten senin istediğini yapıyoruz.
Ben üstünü yaptırdım biraz, yarıda kaldı. Geldi ölçü yaptılar. Şimdi gelin alacağım. Ben tamiri bitirim mi yoksa ne yapmam lazım?
Kaçak mı üstü?
Evet, terasta.
E kaçak ne? Kaçı, kaçağın ancak işte dedim ki yüzde yetmişini vereceğiz sana.
Tamam da şimdi gelin alacağım diye ben tamir yaptırdım.
Hı.
Gelini alalım mı yoksa bekleyelim mi?
Ya bu işler hassas işler. Ya
Hani evi tamir ettirdim. Bakın.
Hı.
Şimdi gelin alacağım diye parası.
Sen şimdi gel belediye anlaşalım da bu işi bitirelim. Hem de gelin de mağdur olmasın.
Ben de onun için sordum.
Sen gel gel anlaşalım. Belediye gel anlaşalım seninle. Tamam.